Walking Dead evreninde dünyadaki tüm zombileri neredeyse yok etmeyi başaran tek bir kötü adam olduğunu biliyor muydunuz? Evet, yanlış duymadınız. Oradaki her şeyi yok etmeyi planlıyordu, sadece zombileri değil. İşte bu çok önemli bir nokta ve onu tarihteki en tehlikeli kötü adamlardan biri yapıyor. Bu gizemli kötü adam hakkında çok az şey var bilinen. Bu videoda kim olduğunu ve tüm dünya için ne gibi bir potansiyele sahip olduğunu hatırlatmak ve anlatmak istiyorum. Eğer ki sizler de kanalımda yeniyseniz Walking Dead evreni ile ilgili pek çok bilinmeyeni paylaşmaya devam ediyorum. Bütün bunlardan haberdar olmak için kanalımı takip etmeyi unutma. Walking Dead evreni ile ilgili yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bu sefer hikayede çok uzun süre yer almasa da yapmayı planladıklarıyla en korkutucu kötü adamlardan biri hakkında konuşacağız. Evet, bu gerçekten ürkütücü bir konu ve insanlar bu konuda pek fazla yorum yapmıyor ve bunun sebebinin de hikayede çok kısa sürede yer alması olduğunu düşünüyorum. Şimdi konumuza dönelim ve Fear the Walking Dead'ten bahsedelim. Tartışmalı bir dizi olduğunu biliyorum. Birçok kişi bu diziyi ve bazı olayları eleştiriyor. Ama kimse bu dizinin çok umut vaat eden bir sezon geçirdiğini inkar edemez. Bu başarının en büyük sebeplerinden biri de bu dizinin kötü adamıydı. Gerçekten çok kötü biriydi ve o kadar ki aynı diziden bile değil gibi duruyor. Ama kimse bu dizinin altıncı sezonunun çok umut vaat eden bir sezon geçirdiğini inkar edemez. Bu sezon ilk bölümünden itibaren kötü adamın gelişimini net bir şekilde ortaya koyuyor ve ikinci bölümünde ise bambaşka bir kötü adamla karşılaşıyoruz. Üstelik her iki kötü adamın da ilginç gelişmeler gösterdiği, karakterler için önemli değişimlerin ve şok edici olayların yaşandığı bir sezon bu. Açıkçası yazarların tam olarak ne yapmak istediklerini bilmiyorum çünkü gerçekten kimin yazar olduğunu asla açıklamıyorlar. İlk olarak Virginia adındaki kötü adamımızdan bahsedelim. Teksas'ta büyük bir topluluğa liderlik eden bu kadın Morgan'ı ölüme mahkum ediyor ama Morgan hayatta kalmayı başarıyordu. Sezonun ilk bölümü tamamen ona odaklanmış ve sezon finalinde ne olacağına dair ipuçları vermişlerdi. İlk bölümde Virginia'nın entrikaları arasında birinin bulduğu tuhaf bir nükleer denizaltı ile ilgili garip bir giriş sahnesi yer alıyordu. İkinci bölümde ise Virginia'nın planları suya düştükten sonra dünyanın sonunu getirecek gibi görünen bir grupla karşılaşmıştık. Evet, on birinci bölümde karakterlerin ziyaretleri sayesinde bu grupla tanışıyoruz. Yer altında yaşayan ve normal, hatta müreffeh bir hayat süren bu topluluk Walking Dead evreninde çok yeni bir konsepte sahip. Dünyaya hükmetmek veya diktatörlük kurmak gibi hedefleri yok. Onların hedefi çok daha büyük. Dünyayı, zombileri ve tüm yaşam formlarını yok ederek kıyamete bir çözüm bulmak. Walking Dead evreninde daha önce hiç böyle bir şey görmemiştik ve böylesi korkunç bir şeyin bir daha yaşanacağını da sanmıyorum. Bu grubun lideri ise altıncı sezonun on birinci bölümünde karşımıza çıkan ve dünyanın sonunu getirmek isteyen Theodore Maddox, namı diğer Teddy adında bir psikopat. Bu videoda Teddy'nin hikayesini ve gizemlerini daha detaylı bir şekilde incelemek için Fear the Walking Dead'in altıncı sezonunun on dördüncü bölümüne, yani onun geçmişine ışık tutan flashback bölümüne gidelim. Teddy kıyametten çok önce bile bir psikopattı. Yıllar önce yaşamış bir seri katildi ve hatta cenaze salonu manyağı olarak biliniyordu. İnsanları öldürüyor, cesetlerini giydirip ağızlarını dikiyordu. Kıyamet başladığında ise zaten yıllardır savunduğu bir inancı dile getirmeye başladı. Son başlangıçtır. Yani insanları kurtarmak için öldürmek gerekiyordu. Evet, oldukça rahatsız edici bir düşünce yapısı. Ama onu Walking Dead'in en tehlikeli kötü adamlarından biri haline getiren şey kıyametin kendisi oldu. İnsanları ölümden döndüren virüs onun planına ve yıllardır vaaz ettiği her şeye korkunç bir anlam kazandırdı. Tutuklandığı sırada insanların zombi olarak hayata geri döndüğünü görünce deliliği daha da arttı. Çünkü savunduğu şeyin gerçek olduğunu anlamıştı. Son başlangıçtır ve insanlar öldüklerinde yeni bir hayata başlıyorlardı. Bu inancı daha da fanatik bir şekilde savunmaya başladı ve bunu yaymak için her şeyi göze aldı. Teddy kıyametin başlangıcının insanlığın olması gereken yere doğru attığı bir adım olduğuna, doğal bir döngü olduğuna inanıyordu. İnsanları bu yeni aşamaya teslim olmaya ve zombileri yok etmeye çağırdı. Peki kıyamette bunu nasıl yapmayı planlıyordu? Tanıdığı Riley adında bir adam aracılığıyla bu prensibe daha da bağlandı ve nihai hedefe, yani dünyanın ve tüm yaşamın yok edilmesine ulaşmak için bir grup kurması gerektiğine ikna oldu. İşte Fear the Walking Dead'in altıncı sezonunu bu kadar ilgi çekici kılan noktalardan biri de bu. Teddy nükleer silahlar kullanıyor. Zihninde dünyanın ya da en azından önemli bir bölümünün yok etmek için kullanılabileceği birkaç nükleer savaş başlığına sahip bir denizaltı keşfetti. U S S Pennsylvania adlı bu devasa denizaltı Texas açıklarında bulunuyor ve kıyamet başladığında oraya terk edilmiş. Teddy'nin sağ kolu olan Riley kıyamet öncesinde bu denizaltıda çalışmış ve felaketten sağ kurtulan tek kişi olmuş. Artık Teddy'nin bir amacı, bir ideolojisi, ikna edici bir taktiği ve hepsinden önemlisi onu destekleyen, dünyayı hedeflerine hazırlamak için çalışan bir grubu var. Üstelik bu nükleer savaş başlıklarının nasıl etkinleştirileceğini bilen eski bir denizaltı çalışanı olan Riley de ona yardım ediyor. Sezon boyunca Teddy'nin saflarına Virginia'nın kendisinden farksız psikopat kız kardeşi de katılıyor. Teddy'nin fikirleri başlangıçta intihar gibi görünse de aslında o sadece kendi seçtiği bir grup insanla birlikte güvende bir sığınakta hayatta kalmayı planlıyor. Yani tüm dünyayı yok ederek sadece kendisine ait bir dünya yaratmayı hedefliyor. Elbette pratikte böyle bir şeyin mümkün olup olmadığı tartışılır. Ancak Teddy'nin hikayesinin Walking Dead evreninde nasıl bir etki bırakacağını ve Morgan'ın grubunun direnişine rağmen planının nasıl ilerleyeceğini Fear the Walking Dead'in sonraki bölümlerinde gördük. Morgan ve grubu Teddy'yi durdurmaya çalışırken denizaltıya ulaştıklarında bir savaş başlığı çoktan etkinleştirilmişti ve füze fırlatılmıştı. Füze Texas üzerinde gökyüzünde patladı ve içindeki çok sayıda savaş başlığını serbest bırakarak eyaletin çeşitli noktalarında nükleer patlamalara sebep oldu. Tam olarak kaç tane olduğunu hatırlamamakla birlikte yedi veya sekiz kadar olduğunu hatırlıyorum. Sonuç olarak Texas'ın tamamı radyoaktif bir bölge haline geldi. Teddy istediğine kısmen ulaşmıştı. Fakat sonu Virginia'nın kız kardeşi Dakota'nın eliyle geldi. Teddy'nin fanatik takipçisi olan Dakota sonunda onun yalan söylediğini anladı. Teddy herkesin birlikte öleceğini söylemişti ama gerçekte kendisinin ve seçilmiş birkaç kişinin sığınakta güvende kalmayı planladığını fark etti. Bunun üzerine Dakota Teddy'ye karşı çıktı ve onu öldürdü.
Ne yazık ki o da kısa bir süre sonra patlamalardan birinin etkisiyle hayatını kaybetti ve Walking Dead'teki en etkileyici ölüm sahnelerinden biri oldu. Bu olay akıllara da şu soruyu getirdi. Teddy gerçekten tüm dünyayı yok etmeyi mi planlıyordu yoksa sadece Texas'la mı sınırlıydı? Aslında Teddy'nin amacı tüm dünyayı yok etmekti. En azından elimizde olan bilgilere göre bu amacına ulaşabilecek kapasiteye sahipti. U S S Pennsylvania denizaltısı çok sayıda nükleer savaş başlığı taşıyan başka füzelerle doluydu. Morgan ve grubunun direnişi sayesinde sadece bir füze fırlatabildi. Eğer Morgan ve grubu müdahale etmemiş olsaydı Teddy ve Riley'nin planı, yani tüm savaş başlıklarını tek tek fırlatmak ve dünyayı yaşanmaz hale getirmek için hiçbir engel kalmayacaktı. Zira U S S Pennsylvania Walking Dead evreninde en donanımlı Amerikan denizaltılarından biriydi ve iki bin on yılındaki kıyamet sırasında tüm nükleer silahlarıyla birlikte denize açılmıştı. Teddy'nin saldırısının sonuçlarına ve Walking Dead evrenini nasıl etkilediğine gelirsek saldırı kısmen başarılı oldu diyebiliriz. Texas'ta çok sayıda insan hayatını kaybetti ve eyalet yaşanmaz hale geldi. Fear the Walking Dead'in altıncı ve yedinci sezonlarında da görüldüğü gibi Texas'ta hayatta kalanlar gaz maskeleriyle dolaşmak zorunda kalıyorlardı ve bölgenin çoğu hala radyasyon tehlikesi altında. Bu olayın Walking Dead'in diğer dizilerini ve karakterlerini etkilemediğini de belirtmek gerekiyor. Ana dizide olaylar çoğunlukla Georgia, Güney Carolina, Kuzey Carolina, Virginia ve Ohio'da geçiyor ve Teddy'nin saldırılarından sonra bu bölgelerde herhangi bir nükleer etkiye rastlanmadı. Sonuç olarak Teddy'nin girişimi Walking Dead evreninde derin bir iz bıraktı. Texas'ı harabeye çeviren bu nükleer saldırı insanlığın kırılganlığını ve yeni tehditlerle karşı karşıya olduğunu bir kez daha gözler önüne serdi. Haritada görebileceğiniz üzere olayların geçtiği bölgeler Alexandria ve Hilltop gibi yerleşimlerin bulunduğu Virginia, Rick'in hikayesinin sonlandığı Philadelphia, C R M'in merkezi, hatta Oregon ve New York, Texas'tan oldukça uzakta. Dolayısıyla Teddy'nin saldırısı bu bölgeleri direkt olarak etkilemedi. Üstelik Walking Dead evrenindeki insanların radyasyonun yayılımını ölçebilecekleri bir teknolojiye de sahip olmadığını düşünürsek, Texas dışında bir bölgede radyasyon tespit etmeleri pek mümkün gözükmüyor. Bu konuya daha önce Rick ve Michonne'un yeni dizisi The Ones Who Live hakkında hazırladığım videoda değinmiştim. Dizinin açılışı sayesinde Michonne Rick'i ararken Fear the Walking Dead'teki nükleer patlamalara dair bazı ipuçları gördük. C R M'e ait haritalarda Texas eyaletinin tamamı radyoaktif bölge olarak işaretlenmiş. Eğer Morgan ve grubu Teddy'yi durdurmasaydı tüm bu bölgeler de aynı tehlikeyle karşı karşıya kalabilirdi. Teddy'nin amacı tüm dünyayı yok etmekti ve U S S Pennsylvania'daki nükleer silahlar bunun için yeterli güce sahipti. Morgan ve grubu farkında olmadan tüm dünyayı kurtarmış oldu. Teddy'nin hikayesi Walking Dead'in en iyi ve aynı zamanda en üzücü kötü adam hikayelerinden biri. Kısa sürede büyük bir etki yarattı ama Fear the Walking Dead'in sonraki sezonlarının zayıf olması sebebiyle hak ettiği ilgiyi göremedi. Umarız ki gelecekte Walking Dead evreninde Teddy ve grubunun geçmişine dair daha fazla şey öğreniriz. Şimdilik söyleyeceklerim bu şekilde. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla içerik için kanalımı takip etmeyi ve bu videoyu beğenmeyi unutma.